Evet.
Yavaş. Tüfek, tüfek hep ileriye baksın.
Aman.
Tüfek önemli. Bu tüfek hiç insanlara da dönmemesi gerekiyor. Hiç belli olmaz.
Çekiyor mu?
Kulağım gitti lan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Okan. Düşersin oğlum aman ona geri doğru.
Olacak gibi.
Göz göz yapamadım ya, sallanıyor ya. Oo.
Vurdu vallahi. Oo.
Evet.
<laughs>
Vallahi bravo.
Hadi bakalım git.
Oraya
Atan şey şey yapıyor.
Atan gözüküyor.
şişe, abi şişe getir buradan.
Al.
Şişe getir.
Aa burada burada.
Ne koyacaksın onu?
Çekiyor mu bak bak. Şişeyi yerleştiriyorum.
Vurdu lan, görüyor musun? Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben de kamerayı görünce ben de vururum.
Bekle. <laughs>
Kolay değil oğlum.
Kamerayla vururuz abi ne? <laughs> Çekme oğlum bizi, kay kayıt alıyor. Popstar gibi kamerayı görünce vuruyor anasını satayım.
Bu yakınlaştırıyormuş ya.
Saçma saçma ondan vuruyor. <laughs> Yoksa vuramaz.
Tabii canım, parçalanarak gidiyor mu buradan? Bütün de şöyle.
Ama bizimkiler de parçalanak gitti ama hiç bizimki benimki sağdan gitti. Senin attığın biraz üst gitti.
Evet, düz gitti benim attığım. Biraz da alttan atış yapsam vuracakmışım ya.
Hadi Mert.
Hadi Mert.
Hadi bakalım Mert.
Göster.
Çek de vurayım anasını.
Göster kendini. <laughs> Oradan yukarıdan. Ha, tam omzunu iyice oturttur şöyle. Heh. Olay bitti. Artık nişanını alıp iyice yerleştirebiliyorsun.
Çekiyorum, beni çekme önce.
Çekilin lan. Çekilin, Mert ateş ediyor.
Çekiyorum. Öküz bir <laughs> kurşunla.
Hadi lan.
Konsantre oluyor mu adam?
Sanki ne vuruyor bana ya.
Ha, ne oldu Mert?
Arkadaki ağacı vurdum.
<laughs> Ne oldu?
Evet kimde? Aa Emre gel.
Hadi bakalım.
Lan Emre.
<laughs>
Oha!
Evet. Geriye gitme
Aa, bak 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 bak.
Oğlum bir dakika, omzunda ne geziyor lan senin öyle?
Oo, çiftleşiyorlar.
<laughs>
Lan
Nasıl yer buluyorsun lan?
Aa, tamam.
çek çek iyice çek.
Allah Allah.
Arkadaş olaya bak.
Oğlum ne yapayım ben?
Şansa bak.
Emre'yi buluyorlar.
Mavi görünce dayanamadılar.
Lan elini şöyle ha. Abi şöyle koysana elini ha.
Evet Emre geri
Oo bak yakından git.
Turan
Güle güle canım.
Bak.
Turan Turan çok iyi atıyor bunu ya bunu. Bak kaç tane?
çok tep
Beş tane atmışız demek ki bitti.
tepiyor ya.